Akşehir ve bölgeye hizmet edecek Akşehir Bölge Hastanesi çok yakın zamanda tamamlanıyor. İnşaat tamamlama aşamasında tahmin ediyorum 2 aylık bir süre içinde de bölge hastanemiz Akşehir'in hizmetine açılacak. Tabii biz de Akşehir Belediyesi olarak bu hastanemizin, bölge hastanemizin çevresindeki yol genişletme çalışmalarımız son aşamaya geldi. Büyük bir kısmını genişlettik. Tabii biz bu yolları açarken büyük de bir istimlak yaparak açıyoruz. Bölge hastanemizden önünden geçen yol Antalya çevre yoluna kadar istimlakı tamamlanmak üzere. Çok yakın zamanda da bu yolda asfaltlanacak. Hastanemize hem sanayi içinden ulaşımımız, hem Antalya çevre yolundan ulaşım, hem de Kuruçay, Monas tarafından ulaşım çok kolaylıkla sağlanacak. Hastaneye her 5 dakikada bir her mahalleden dolmuşlar rahatlıkla gelip gidecek. Hastaneye gelen dolmuşlar hastane önünde hastaları indirdikten sonra hastanenin çevresini dolanarak eczanenin önünden geçip tekrar sanayi hattından şehir içindeki mahallelere gideceklerdir. Ben bölge hastanemizin de Akşehir'e hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.